Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zaman oldu. Ee, pandemi araya girdiğinden beri neredeyse yoğun bir şekilde yasaklar olduğu dönemden beri e, video çekemiyordum. E, bugün uzun aradan, uzun aradan sonra e, yine Şile'deyim. Şile'de bir kayın ormanı, kayın ağaçlarının yoğun olduğu bir ormandayım. E, ama kayının bol olduğu yerde de tabii bol olan mantarların başında acı sütlü geliyor. E, burada da şimdi çok güzel bir ocak var. Onu size göstereceğim. E, körpe örneklerinden de bir iki tane alacağım. Çünkü acı tadı, o buruk tadından dolayı e, ben bir türlü sevemedim. Ama meraklısı çok. E, yine de bir önceki videoların arasında da var ama hem bir hatırlatma olması açısından hem de bir e, bu bahar sezonunda ilk avım olmasından sebep e, bir iki tane örneği inceleyeceğim. E, size de bununla ilgili bilgiler aktaracağım. Haydi başlayalım. Evet. Şöyle bol bol e, irili ufaklı taze örnekler, genç örnekler e, yan yanalar ve ormanda bu ara e, bu sıcağa en dayanıklı tür de bu. E, şimdi size göstereyim. Bakın, hiçbir şey olmamış. Tertemiz bir örnek. Acı sütlü mantar. Lactarius piperatus. Ee, Karadeniz taraflarında severek tüketiliyor. Önce haşlanıyor acısından kurtulmak için. Daha sonra da e, işte soğanla kavurarak ya da normal kavurarak bir şekilde e, damak tadınıza göre pişirip yiyebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben buruk tadından dolayı sevmiyorum. Ama çok güzel örnekler var. Bu ocağı da görmeniz lazım. Şimdi size göstereceğim. Ee, bir peri halkası tadında arka arkaya yayılmış belki on on beş tane var. Şöyle bunu bırakıyorum buraya ve gösteriyorum size. İşte burada iki tane koyun koyuna. Büyük olmasına rağmen çok taze. Hemen arkasında şöyle yan yana. Şurada devam ediyor. Bakın. Şöyle. Daha sonra burada. Bunlar biraz daha kendinden geçmiş. Şurada yine bakın. Çok güzel bir örnek daha. Şurada taze bir örnek. Hele şuraya bakın. Tekli ve arkasında. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yan yana. Şöyle. Bitmiyor. Devam ediyor. Şöyle geçiyorum arka tarafa. Bakın. Şurada hatta toprağın altında çıkmaya çalışıyor. Şöyle. Güzel örnekler. Şurada yine dalların arasında. Burada yine bir üçlü. Tek gibi gözüküyor ama üç tane. Şöyle yakından bakalım. iki ve üç. Devam ediyor. Bitmiyor. Bakın. Burada.
O kadar çok ki evet, tükettiğim bir mantar olsaydı yani bir pişirimlik çoktan çıkmıştı. Bakın yolumun üzerinde devam ediyor. Arada acı rusulalar da var. Şöyle kırmızı şapkalılar, şeker kırmızısı. Şurada yine acı sütlü devam ediyor. Burada bak kocaman bir örnek. Burada keza şurada. Gördüğünüz gibi o kadar yoğun ki herhalde burada bir e, Karadenizli biri olsaydı şu an e, bu merada çok sevinerek ava devam ederdi. Ya ben de tabii bu örneklerle denk geldiğim için mutluyum. Ama e, lezzet olarak beni cezbetmiyor. Bakın çok güzel, taptaze. Yeni çıkmış belli ki. Yani burası bir kayın ormanı. Kayın ormanında da e, sık olsa da tabii yola yakın taraflarında, açıklıklarında daha fazla oluyor. Ama e, yine de e, kayın, sık kayın ormanlarında da bugün çokça rastladık. E, videonun devamında da değişik ocaklara denk gelirsem onları da ekleyeceğim. Bakın bunu da alayım, bunu sepetime koyacağım. Çünkü çok güzel, çok tatlı. Bakın. Gördüğünüz gibi Lactarius piperatus, sık lameller. Bakın o kadar sık ki. Şimdi bu acı sütlü de bir süt testi yapalım. Bakın şöyle bir bir çizik attım. Tabii tekelli olduğu için. Gördüğünüz gibi sütü çıkıyor. Süt beyaz. E, kuruduğunda böyle bir yeşerme eğiliminde. E, ama ilk çıktığında sarı süt değil, beyaz. Bu şekilde. Avımız devam ediyor. İşte burada da bir ocak daha. Birileri koparmış, bırakmış. Şu şekilde. Acı sütler çok yoğun. Gerçekten yer gök acı sütlü. <laughs> Yine dayanamadım. Güzel, temiz, taze örneklerden aldım. Güzelce temizledim hem şapkalarını hem saplarını. Hiçbir şekilde toprak kalıntısı, ormana ait şeyleri eve götürmemek için burada temizliğini yaptım. Şöyle sepetimin tabanını dolduracak şekilde yedi sekiz tane aldım. Bakalım tekrar bir deneyeceğiz. Acı sütlüden farklı olarak diğer bol mantar da tirmit mantarı.
Gördüğünüz gibi böyle bir yamaç gibi bir yerde çıkmış. Ee, şöyle bir koparalım. Bakın taptaze sütünü görüyor musunuz? Sütlü mantarlar arasında en fazla sütü olan mantar. Bu da yine benim çok lezzetli bulmadığım bir mantar. Ama farklı denemeler yapılabilir. Böyle koyu turuncu tonlarda, sap da öyle, lameller de benzer şekilde. Ve yoğun bir süt. Süt kuruduktan sonra bir süre sonra kahverengi tonlarda leke bırakabilir elinizde. E, kokusu da görece bir ağır bir koku diyebiliriz. E, sevenler çok geyik tirmidi deniyor, tirmit deniyor. Çiğ de yenebilen bir mantar. Acı sütlüden sonra ormanda bugün en çok rastladığım mantar diyebilirim.
Daha çek işte, ben de dolanıyorum seni.
Devam. Evet. Şov devam ediyor. Bu galiba koparılmış.
Bu tarafa doğru.
Bunlar
Hmm.
koparılmış, bir araya bırakılmış, yeni koparılmış gibi. Ya da belki bir hayvan tarafından sökülmüş. Ama çok tazeler, hiç bozulma, hiçbir şey yok. Kökü bile hala yaş.
Piramit var burada.
Şöyle tertemiz. Gerçekten acı sütlü sevenleri
Esra bu kaz ayağı ama. Baksana bir.
Şile'ye doğru gelmeleri şart bence. Hemen hemen her orman yapısında, hem çam, hem meşeliklerde, hem kayın, kayın ormanında her yerde gerçekten var. Dikkat ederseniz az önceki videoda kayın yaprakları vardı. Burada daha çok gördüğünüz gibi meşe yaprakları. O yüzden her tür ormanda şu an mevcut desem yalan değil yani. Gelip görmeniz lazım. Bakın şurada tekrar bir grup daha. Bakın arkamda. Devam ediyorum şuraya. Bakın. Burada. Burada. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Beyazlıklar. Seçebilirsin. Umarım seçilir videoda. Şöyle. Şöyle geçeyim. Bakın.
Şey dolu.
Burada.
Hadi.
Burada. Bakın. Dikenlerin arasında. Şurada. Şurada. Yolun devamında. Her yer acı sütlü. Bir de sinekler kulağımın dibinde. Hava devam. Yoğun bir acı sütlü. Bakın. Hem genç örnekler hem yaşlı örnekler. Bakın orada da irice. Hatta şurada arkada kocaman. Burada. Burada.
Yer gök acı sütlü desem abartmış olmam sanırım. Bakın. Bakın. Şurada da kocaman.
Buraya gelin. Buraya. Benim telefon.
Bunlar acı sütlü.
Başka yerden buldun yoksa?
Alabilir miyiz?
Ee, babacığım sevmedik bunları biz. Tadı acı. Toplamıyoruz o yüzden acı sütlü.
Ama şu kocamana bak.
Ege de bulmuş bir şey. Ege ne bulmuş bakalım mı Ege'ye? Gel.
Değişik bir mantar, ben bilmiyorum.
Gel Ege'ye bakalım.
Kenardakileri buldun mu?
Bu yeniyor mu?
Babası bak Yağmur ne buldu?
Bu yeniyor mu?
Ege ne buldun?
Söyledim, söyledim.
Bakalım.
Bak.
O yenmiyor.
Anne bir de sana bir şey daha göstereyim. Onu ben buldum işte.
Hmm, küflü.
Ah ne?
Küflü değil mi?
Bu tepesi mi?
Anne.
Dur babanı soralım.
Hadi götür artık.